Yaşam alanınızı kimlerle paylaşıyorsunuz? Çoğunun adını belki de bilmiyorsunuz. Oysa keşfetmek için başınızı kaldırmanız, kulaklarınızı açmanız yeterli. Ülkemizde görülen en renkli kuşlardan biri belki de o. Parlak sarı boyunlu, kızıl kahve kafa üstlü ve mavi yeşil gövdeli harikulade arıkuşu. Sıcak iklimleri seven arı kuşları koloni olarak yaşarlar. Ülkemizde yaz göçmeni olan siyah sürmeli bu kuşlar Mayıs-Ağustos aylarını ülkemizde geçirir ve habitatın uygun olduğu her bölgede gözlemlenebilir. Arı kuşları adından da anlaşılacağı üzere başta arı olmak üzere her türlü uçan böceği, özellikle yusufçukları, kelebekleri ve Ağustos böceklerini yakalayarak beslenir. Ağaçların ve çalıların arasında onu görebilirsiniz. Bahçe kirazkuşu, halk arasında bilinen adıyla bahçe çintesi on beş on altı buçuk santim boyunda bir vücuda sahiptir. Kalın, tohum kırıcı bir gagası vardır. Erkekler açık sarı renkli bir başa ve siyah çizgili gözlere ve boğaza, yeşilimsi göğse, sarı alt kısma ve çizgili kahverengi sırta sahiptirler. Dişilerin ise göğüsleri ve omuzları gri veya kahverengidir. Onu kayalıklarda, harabelerde veya aşınmış iri kaya parçaları üzerinde görebilirsiniz. Kaya sıvacısı açık gri renkli büyük bir sıvacı türüdür. Gözü boyunca uzanan siyah ve uzun çizginin altındaki yüzü kirli beyazdır. Ses ötüşü uzak noktalardan bile rahatlıkla duyulabilir.